Kapa gözlerini, kapa kapa kapa. Hadi. Hadi hadi ver artık şu haberi. Ya. Leyla'nın işini bitirdim. Bir süre ortadan kaybolacağım. İnanmıyorum. Ay. Ay çok sevindim. Ay çok sevinme Nur. Daha sırada Tufan var. Allah'ım yarabbim. Alo. Bir ihbarda bulunmak istiyorum. Tufan Yıldız hakkında. Kilyos yolunda orman mevkiinde bir kazaya sebebiyet verdi. Evet, birine çarptı. Bir kadına. Bilmiyorum ağır yaralı mıdır, ölmüş müdür? Belki de ölmüştür şu anda. Başka bir şey bilmiyorum. Tufan, ne oldu? İyi misin? Bir şey söylesene, korkutma beni.
Yok bir şey.
Ne oldu oğlum? Hallettin mi boruları?
Hallettim baba, patlamış. Tamir ettirdim.
Eh.
Neyi hallettin?
Yok bir şey kızım. İşte borular patlamış. Onu yaptık.
Hilmi'yi sen öldürmedin. Kimin öldürdüğünü öğrenmek istiyorsan konuma gel.
Kim yaptı bunu bana, kim?
Ben dedim bu adamda bir tuhaflık var diye. Biliyorum yani.
Tufan!
Kim bu ya merdivenleri yıkarak geliyor?
Tufan! Tufan!
Aa, oğlum ne oluyor?
Ne oluyor ya? Civan ne oluyor?
Nerede Tufan?
Ne yapacaksın? Ne oldu?
Tufan nerede?
Ne oldu oğlum? Ne yapacaksın Tufan?
Tufan!
Allah Allah! Civan oğlum!
Tufan!
Civan! Civan! Civan!
Ne oluyor oğlum?
Civan oğlum
Sen böyle bir şey nasıl yaparsın lan?
Ne yapmışım oğlum?
Nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Sen benim karımın canını nasıl alırsın lan? Ya sen ne nasıl yaparsın böyle bir şey? Dede! Ne yapıyorsun? Dede!
Bırak oğlum sen oğlum. Derdin ne?
Nasıl yaparsın Geç yere.
Derdin ne? Kapıyı aç! Civan! Civan kapıyı aç!
Ne yapıyorsun oğlum sen? Delirdin mi? Kendine gel.
Seni öldürürüm. Bak seni öldürürüm.
Civan aç kapıyı!
Kapı çalıyor. Kim bu ya bu saatte akşam akşam?
Ay Allah'ım.
Buyurun. Burada.
Kim bu ya? Anne! Polisler geldi.
Tufan Yıldız nerede?
Burada yukarıda buradalar. Buyurun buyurun. Anne! Baba! Baba!
Abi polis geldi abi.
Allah kahretsin! Allah kahretsin! Benim Leyla'm öldü lan!
Oğlum ne yaptın? Ne yaptın çabuk söyle. Biz de ona göre hesabımızı yapalım.
Polis geldi. Bir dakika memur bey. Bir saniye. Sakin olalım.
Allah belanızı versin sizin.
Polis geldi.
Aa, benim Leyla'mı öldürdünüz siz.
Buyurun.
Tufan Yıldız.
Bir yanlışlık olmalı memur bey. Bu bu arada. Tufan Yıldız bu.
Bizimle karakola kadar gelmeniz gerekiyor.
Allah'ım bu da mı gelecekti başımıza ya?
Allah kahretsin. Allah sizi kahretsin. Allah sizi kahretsin.
Civan ne olur dur.
Allah belanızı versin.
Yapmayın ne olur. Ne olur ne olur. Yapmayın. Benim oğlum suçsuz.
Anne.
Lütfen yapmayın.
Ay Allah'ım ya.
O hiçbir şey yapmadı. Bırakın ne olur.
Anne. Baba gel buraya gel.
ne Ne olur oğlumu götürmeyin.
Anne.
Lütfen.
Anne.
Lütfen. Lütfen lütfen bırakın çocuğumu bırakın ne olur bırakın.
Ay çok fena oldu kadın ya. Polis de işini yapıyor şimdi. Kolonya falan getirelim bari.
Gidiyor gidiyor gidiyor.
Anne. Anne, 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 anne kalk. Ay, düşüyor, anne, düşüyor. Anne, ay bir kolonya yok mu? Ay.
Yürüyün hadi.
Ay, ay, ay.
Gel, geç, geç, geç. Tut bunu.
Geçin, çok kötü oldu kadın.
Peki nasıl oldu yani ben anlamıyorum şimdi Civan'ım. Sen polise gittin. Polis ne dedi? Leyla ölmüş mü? Tufan mı öldürmüş? Ben hiçbir şey anlamadım Civan.
Tufan'ın arabası oradaydı. Kendisi yok, kaçmış gitmiş.
Ah. Kaç defa durdurmaya çalıştım Leyla'yı bak. Kaç defa. Oldu mu şimdi? Yani kendine de yazık etti. Tufan'a da yazık oldu. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Kızım git sen de başka bir yerde ağla. Yani şu an buraya hıçkırık sokulabilir mi sence? Odaya hıçkırık sokuyor. Civan. Benim talihsiz oğlum. Büyük talihsizlik oldu ya. Bu çok kötü oldu.
Civan, Civan, Sema teyze çıktı, elinde tabancası var. Tufan'ı öldüreceğim diye koş koş.
Ne oluyor oğlum? Gene ne oluyor oğlum?
Tufan'ı tutukladılar.
Ne?
Ne demek tutukladılar? Ha? Ne demek tutukladılar? Ben gidip çıkaracağım onu.
Yo yo, boşuna uğraşma. Avukatı yanında. Mobese kayıtları var zaten. Tufan arabasıyla Leyla'ya çarpmış.
Ne? Aman Allah'ım, ne olmuş? Ölmüş mü Leyla? Yok yok, yapmaz benim oğlum. Yapmaz Tufo, yapmaz öyle bir şey.
Ne demek yapmaz ya? Senin oğlun bir katil. Ne konuşuyorsun sen? Leyla'nın babasına da aynı şey yapmadı mı?
Ben gidip oğlumu göreceğim.
Mahkemeye kadar görüşemeyeceksin zaten. Yasak.
Tufan yapmış olamaz. İnanmam. Tufan böyle bir şey yapmış olamaz. Anne baba siz de bir şey söylesenize ya.
Kimseden medet umma. Bu sefer adalet yerini bulacak. En azından bu sefer.
Leyla öldü. Tufan hapiste. Ah, Neco ve Güzide var sırada. Ama gelecek. Onlara da sıra gelecek.
Aferin kız sana. Aferin kız. Ağzını burnunu yediğim. Burnunu yediğim senin. Aferin. Nasıl yaptın ama? Nasıl buldun yolunu? Ay, dayanamıyorum Allah'ım. O kadar mutluyum ki.
İnsan değilsiniz, insan.
Ne oluyor lan? Kalbim durmuyor. Dur kalbim dur. Dur.
Ne demek ya? Ha? Bir söylesene babaanne. Ne demek Leyla çok üstüne gitti de o yüzden oldu falan filan ya? Sizin oğlunuz bir katil be katil. Artık şunu bir kabul edin lan.
Yok benim oğlum yapmaz. Ne yapar şimdi o dört duvar arasında Selma?
Şundan bir tane daha mı versek ya?
Baba yok yok iki tane verdik zaten bırak.
Ne yapar babaanne ben sana söyleyeyim. Suçunun cezası neyse içeri girer, bedeli neyse öder adam gibi. Hepiniz Nur gibi olmuşsunuz. Yapıp yapıp hiçbir bedel ödemeyeceğinizi falan sanıyorsunuz herhalde.
Niye bu konu döndü dolaştı bana geldi? Ben ne yaptım şimdi burada?
Nur, Mali nerede?
Ne bileyim ben ya, senin kocan değil mi? Nerede olduğunu sen bileceksin.
Bana bak, benimle düzgün konuş.
Batırdınız aileyi. Batırdın sen. Sen oğlumun başını yaktın Nur.
Baba ben mi çarptım Leyla'ya? Ben mi ezdim Hilmi'yi?
Evet! Yeter! Kapatın çenenizi!
Beni yıllarca evladınız olarak kabul ettiniz. Hakkınızı ödeyemem. Ama şu son olanlar var ya, sizin gerçek yüzünüzü gördüm ben. Bu aileye olan sevgimi, bütün sadakatimi paramparça yaptınız siz benim.
Benim en kıymetlimi aldınız siz benim elimden. Leyla'mı aldınız siz benim elimden.
Civan, Civan, ben çok üzgünüm.
Ama yine de Tufan'ın yapıp yapmadığını bilmiyoruz ki daha.
Ben bildiğim şeyleri anlatayım sana dede. Haksızlık üzerine bir hayat kurdunuz siz. Kurduğunuz hayat aslında sizin hayatınız değil. En başından beri bu böyle. Haram yediniz, bana da yedirdiniz. Siz başkalarının felaketleri üstüne bir ev kurdunuz ya. Ha babaanne? Dede, sen memur emeklisi bir adamsın. Aylık maaşın yirmi bin T L. Üstüne giydiğin şu anki gömlek yirmi bin T L. Babaanne, sen eskiden kıt kanaat geçinirdin ya. Ay sonunu nasıl getireceğiz biz diye düşünürdün ama bu, bu köşkler, hizmetçiler, bu altınlar, bu takılar kollara, bellere kadar. Bunlar senin gözünü boyadı, büyüledi, sustu. Hala? Allah aşkına hangi kuaförün yaşantısı bu şekilde? Ha? Söylesene bana. Keşke bunları hiç yaşamasaydık. Keşke bunlara maruz kalmasaydık. Keşke o küçük Civan gibi bakabilseydim şu an ben size. Benim ailem dünyanın en tatlı, en iyi niyetli ailesi diyebilseydim. Ama siz haksızlık yaptınız be. Yalan söylediniz. İş çevirdiniz, iş. Siz başınıza gelecek bütün kötülükleri hak ettiniz. Tek tek hepiniz.
Civan. Civan oğlum haksızlık yapma bize.
Dede, dede. Yarın Leyla'nın cenazesinden sonra ben İpek'i alıp gidiyorum. Yanımıza yaklaşmaya kalkarsanız eğer felaket olur. Sakın.
Nasıl koydu oğlum lafı? Kız vallahi parçalarım seni.
Vallahi billahi ya. Bu da böyle zamanlarda
Civan ne olur benimle konuş oğlum. Acını paylaş, yalvarırım. Civan bir dakika durun. Ya. Oğlum sütüm hakkı için bir durur musun?
Ya ne sütü ya? Sen beni emzirmedin bile be kadın.
Ben seni dokuz ay karnımda taşıdım. Hiç mi hakkı yok? Oğlum ne olur.
Anne, anne iyi misin?
Gitti, gitti, gitti oğlum, gitti oğlum, gitti. Oğlum gitti oğlum, oğlum gitti. Bir başına kaldı. Ne yapacak benim oğlum hapishanelerde gencecik yaşında hayatı bitti oğlumun, bitti.
Anne, doğrul biraz anne, iyi misin?
<laughs> Ay, ay midem bulanıyor. Ay göğsüm sıkışıyor benim.
Baba.
Mahvolduk Ferda, bittik biz.
Anne.
Ne yapacağız biz? Bittik. Ay bittik biz. Bittik biz. Bittik biz.
Kızım.
Bittik biz.
Hatice.
Bittik oğlum, bitti.
Lan saçmalama dur.
Bitti. Bitti. Bitti.
Hatice.
Mahvoldu oğlum. Ne yapacaksın Elma?
Hatice. Hatice kendine gel.
Ne yapacaksın?
Kendine gel. Kendine gel. Dur.
Selman gitti oğlum, gitti.
Ben oğlumuzu yalnız bırakmayacağım. Şimdi gidiyorum yanına. Kızım sen de annene göz kulak ol.
Baba ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım?
<laughs> Selman kurtar oğlumu.
Anne. Anneciğim, anne tamam.
Yani sonuçta ben kendi kendime böyle bir insan olmadım. Hayat beni döve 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 bu hale getirdi. Ben kendimi bildim bileli böyleyim. Çocukluğu hapishanede geçmiş biriyim ben. Küçücük bir çocuğun hapishanede ne işi var? Anne desen anne değil. Baba desen zaten yok. Sonra Güzide gelip alıyor beni. Ayrılıyorum annemden, bir daha da görmüyorum zaten. Hani manyak falan bencil bir kadın bence, kesinlikle öyle ama şu kadarcık bir çocuğun o dönem annesinden ayrılması çok zor bir şey.
Aldı beni çöplüğe götürdü. Orada Necmi'nin işkencesi bitmedi. Sonra Mali ile tanışıyorum. Çok mutlu oluyorum Mali'yi tanıdığıma. Ha, küçücük yaşta Mali'den hamile kalıyorum Civan. Mali de ortadan kayboldu. Tek başıma doğuruyorum seni çocuk yaşta. Ben öyle güle oynaya seni Güzide'ye bırakır mıyım? Kalbimi söktüm de bıraktım oraya. Ama mecburdum. Gerçek. Bakamazdım. Yok, ev yok, aş yok, para yok, hiçbir şey yok. Benim bir ailem yok, sana nasıl aile olabileyim? Seni oraya bıraktım. Kendime yeni bir nur yarattım ben. Çünkü öyle doğuştan talihli çocuklar değiliz biz. Kendi talihimizi yazmak zorundayız. Ben de öyle yaptım. Zorla, ittire ittire, karanlık yollardan geçerek çok karanlık bir insan oldum. Çok tuzaklar kurdum. Geçtiğim yolları sana tarif edemem ama orada seni bırakmadım işte, anladın mı? Ben seni sevmesem niye çöplükten alayım? Sen zaten annenin kim olduğunu bilmiyordun ki, seni niye oradan alayım? Bütün uygun koşulları sağladım, seni yanıma aldım. Seni kimseye bırakmadım orada.
Ne istiyorsun peki yani? Niye anlatıyorsun ki bunları bana? <clears throat>
Bilmiyorum. Bilmiyorum, çok tuhaf. Leyla öldü ve bilmiyorum, acayip oldum. Yani tuhaf bir şey fark ettim. Ölüm var ya. Bugün varsın, yarın yoksun. Bu, bu hırslar yalan yani. Sen İpek'le birlikte gideceğim deyince bak bir anda çok yorgunum Civan, ben de bilmiyorum. Çok yorgunum. Çok yorgunum, yorgun olduğumu hissettim yani. Bir de ben, bir de ben çocuklarım olmadan yapamam. Ben sizsiz yapamam. Ben sensiz yapamam yani. Ben yapamam sensiz. Beni yanına al.
Yeni bir sayfa açmama izin ver. Lütfen. Beni yanına al.
Yapabilecek misin peki yani hani onca yalandan sonra, onca günahtan sonra sence yapabilecek misin?
Sen varsan yaparım. Artık sadece çocuklarım var. Üçümüz, dördümüz. Yeniden başlamama izin ver Civan. Lütfen.
Tamam. Kabul.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
O zaman sen eşyalarını hazırla. Yarın Leyla'nın cenazesinden sonra gideriz buradan beraber. Hı. Öyle yapalım.
Tamam.
Bu arada ee, tapular yani Leyla'nın üzerine olan tapular artık benim üzerime geçti.
Hı. Şey... Evet, yok pek anladığım işler değil ama... <clears throat> Ne yapmayı düşünüyorsun?
İşte yarın cenazeden önce dedeme vereceğim vekaleti gelip sonra da şey yaparız. Giderim yani hani gideriz beraber. Hep beraber çıkar gideriz. İşte.
Yani sen her şeyin en doğrusunu düşünürsün. Ben varım. Tamam.
Ah. Ne olur geri dönme. Ne olur geri dönme. İçimde son bir şey var. Ne olur dönme. Arkamı dönmek zorunda kalmayayım. Ne olur dönme, dönme, dönme.
Civan.
Sana annen olarak bir şey söylemem gerekiyor. Beni yanlış anlamanı istemiyorum hiçbir şekilde ama kapıdan çıktım düşünüyorum yani. Ben seni çok iyi anlıyorum. Kirli bir parayla e, İpek'e bir gelecek vermek istemiyorsun. Bu konuda seni çok iyi anlıyorum ve ben zaten sen nasıl bir yol çizdiysen oradan devam etmemizi istiyorum ama... E, aptal mıyız ya biz? Yarın öbür gün İpek'e bir şey olsa niye parayı bu insanlara? Anlamadım yani, niye veriyoruz ki? Benim üstüme devredebilirsin. Yani sigorta gibi düşün aslında bunu. Ben kat'a kesinlikle dokunmam buna. Anladın beni, zaten hiç orada değilim ben. İpek'e bir gelecek ver- vermek için hani ani bir şey olursa, bir şey olursa diye hani bir kenarda durur anlamında. Ben böyle düşündüm yani.
Öyle yapalım o zaman. Yarın cenazeden önce gelir sana devrederim vekal vekaleti. Sonra da çıkar gideriz işte.
Hı, aynen. Ne işimiz var artık burada? Kurtul sen de bu ağırlıktan istiyorum artık.
Evet ya. Çok doğru bir şey söylüyorsun. Öyle yapalım o zaman, anlaştık, tamam.
Tamam. Sana sarılayım mı?
Hı hı.